Evet, bugün sizlere hazır mevsimi de gelmişken süs biberi turşusu nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Önce malzemelerimizi sayalım. Yaklaşık 8-9 diş sarımsak, yarım çorba kaşığı limon tuzu, bir tepeleme çorba kaşığı kalın tuz ya da diğer tabiriyle ayar tuzu, yarım çay bardağından biraz az sirke, boş bir kavanoz ve en son olarak da süs biberimiz. Süs biberlerimizin saplarını kopardık. Üstlerine ikişer tane kürdan vasıtasıyla delik deldik ve bu işlemi yapmadan önce 15-20 dakika dirileşmesi için soğuk suda beklettik. Şimdi yapıma geçelim. Önce kavanozumuzu alıyoruz. Yaklaşık 4-5 tane diş sarımsağımızı dibine koyuyoruz ve üstüne hemen biberlerimizi dolduruyoruz. Bunun hepsinin alması lazım. Çünkü ben öyle ölçmüştüm. Evet. Aldı. Şimdi geri kalan sarımsaklarımızı kavanozun üstüne yerleştiriyoruz. Ve limon tuzumuzla ayar tuzumuzu bunun üstüne koyduk. Tabii biraz yer problemimiz oldu ama bu hepsi gidecek. Daha önceden kaynattığımız suyumuzu şöyle hatta bir köşesinden dökelim. Evet, şu an yerimiz açılmış. Üzüm sirkemizi ilave ediyoruz. Ve geri kalan kısmını tekrar daha önceden kaynattığımız suyumuzla ağzına kadar dolduruyoruz. Hiç hava kalmaması lazım. Hatta şöyle çatal vasıtasıyla bunu bastırırsak daha güzel olur. Bazı biberler tekrar çıkmaya çalışıyorlar ama izin vermeyeceğiz.
Tekrar su ağzına kadar tam sıfır olacak şekilde doldurduktan sonra kapağımızla kapatıyoruz. Kapağı sıkı kapatıp ters çevirip ters bir şekilde bırakıyoruz. Yaklaşık yarım saat sonra tekrar kapağın ağzı gevşemiş mi gevşemiş mi diye tekrar kontrol edeceğiz. Bu şekilde de oda sıcaklığında 15-20 gün sonra kaldıktan sonra yenilir hale gelecek. Daha önceki yaptığımız biber turşumuz da burada, üstüne tarih yazılı, karıştırmayalım diye. Afiyet olsun.